Haskaloğlu duymasın. Niye?
İbrahim'im ince ruhlu, ne parası var ne de pulu. Babam beni ona vermeyince balkondan yaptım gulu gulu.
<laughs> Böyle gül.
İbrahim'im
Ya her seferinde gülüyorum buna ya. <laughs> Ne olmuş ya? Burak üzgün oldu. <laughs> Yerim onu. <laughs> Burak liberal ol.
Orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
<laughs>
Sizin sülalenizi sikeyim derdim, kalkar giderdim. Ananızı avradınızı bilmem ne yapayım. Alın silahları da götünüze sokun Amerika'ya. Bombaları da içinizde patlatın. Değil diyor. Ananın amı bu söylenir mi ulan? Böyle orospu çocuk.
Güzel demişsin bu arada. Burak güzel demişsin. Oğlum Reels atacaksan Reels alsana. Ha bu mu?
Orospu affedersin. Kız öyle denir mi? İyi dedim. Aa.
<laughs>
Güle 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 hadi. Siktir orospu affedersin. Kız öyle denir mi?
Güzel dura dura dövmüşler. Yakında sen de mason locasına üye olursun abi. Aman düdüğü. <laughs> Nahları verelim de. Üstüme kalmasın babiş. Şu bir. Şu da iki. Güzel bir nahtı. Aa! Azra beş tane abonelik ateşlemiş. Cansın, balsın, şekersin, kelebeksin ve reçelsin. Kimlere gitti? Jahrein askeri sakin ol. <laughs> O nasıl nick ya? Alfa altı bin dört yüz gelince tabii rafa kaldırdık. Rafa kaldırmadık, şu an kasanın üstünde duruyor. Bu ne lan? Oğlum niye böyle? Bu arada şey banlamayın, bir şey yapmayın. Bunlar sıkıntı değil. Bunlar emot baba. Emot. Ee, kick kabul ettiyse bize okey bunlar. <laughs> Gençleri bundan niye mahrum ettin ya? Ama eleman iyi niyetli değil. Tamam banlayın, şaka yapıyorum. İyi niyetli değil. Geldi saatler önce, ben gördüm onu. Hades Kerberos'un nickini gördüm. Aa kaçıyor bir de. <laughs> Düştü bir de ya. Flix hoş geldin.
Yürü tamam ya yürü. Uğraştırma yürü. Tamam yürü ya yürü. Yardımcı ol. Benim canımdan korkum yok. Tamam gel. Gel abi yardımcı ol. Bak ben buradayım ya. Ben buradayım.
Korku yok, niye kaçıyorsun yavrum? <laughs> Ay çok iyiymiş.